Merhaba sevgili izleyicilerim. Ben kardiyoloji uzmanı Doktor Hamit Çelik. Bugün size astım nedir, nasıl tedavi edilir onu anlatacağım. Astım, vücudun hava yollarının iltihaplanması ve daralması sonucu ortaya çıkan kronik bir solunum yolu hastalığıdır. Astım genellikle nefes darlığı, hırıltılı solunum, göğüste sıkışma hissi ve öksürük ile kendini gösterir. Astım hastalığı ve tedavi yöntemlerine değinmek gerekirse, nefes darlığı, hırıltılı solunum, öksürük, göğüste sıkışma hissi gibi durumlar astım belirtileridir. Alerjenler, polen, toz akarları, evcil hayvan tüyleri gibi alerjenler, hava kirliliği, sigara dumanı, egzoz gazları gibi kirleticiler astımı tetikler. Hava koşullarında soğuk hava, nem veya ani sıcaklık değişimlerinden, fiziksel aktivitede, yoğun spor yapmak, astım ataklarını da tetikler. Bu kronik hastalıktan kalıcı kurtulmak günümüzde sadece bu hastalığa bağlı günlük olarak ilaç kullanmak ve hayatları boyunca alerjik durumlardan, sigara, alkol kullanımından kaçınmak ve düzenli doktor kontrolleri yaptırmaktır. Astımın kalıcı olarak tedavisi nedir? İlaçsız su diyeti tedavisi ile astımdan tamamen kurtulmak mümkündür. Astımdan doğal yollarla kurtulmak için su diyeti tedavisi ile vücudun otofaji sistemini devreye sokarak solunum yolları iltihaplarını ortadan kaldırmak mümkündür. Sindirim sisteminin dinlenmesi sayesinde tüm enerji hücre yenilenmesine, enflamasyonun azalmasına ve solunum yollarının açılmasına yönlendirilir. İlaçsız su diyeti tedavisi ile vücudun otofaji sistemi devreye sokularak vücudunuzdaki toksinler atılır ve solunum yolları rahatlar. Astım rahatsızlığından kalıcı kurtulmak için su diyeti tedavisi yapmalısınız. Son dört yıldır yaklaşık otuz altı bin hastaya uygulanan su diyeti tedavisi bu rahatsızlığın kalıcı olarak ortadan kaldırılmasını sağlamaktadır. Bu tedavi hastanın kilo ve boyuna göre otuz gün, altmış gün veya doksan gün boyunca uygulanır. Su diyeti tedavisinin temel amacı, vücudun otofaji sistemini aktive ederek vücutta biriken çöpleri, toksinleri ve ağır metalleri temizlemektir. Tedavinin üçüncü gününden itibaren vücudun otofaji sistemi devreye girer ve otuzuncu güne kadar vücuttaki toksinlerin yüzde seksenini temizler. Bu sayede damarlardaki kan toksinlere maruz kalmaz. Böylece hem sinir iletimi hem de beyindeki salgı mekanizması toksin içermeyen temiz kan ile çalışır ve astım rahatsızlığı ortadan kalkar.
Peki su diyeti tedavisi nedir? Su diyeti tedavisi, ilaçsız, tek besinle yapılan bir tedavidir. Temel amacı, vücudun otofaji sistemini çalıştırarak vücudu çöplerden ve toksinlerden arındırmak ve kronik hastalıkları kalıcı olarak yok etmektir. Astım rahatsızlığından ve kronik hastalıklardan kurtulmanın tek çaresi ilaçsız su diyeti tedavisidir. Sonuç olarak astım tedavisi günümüzde birçok insanın yaşam kalitesini düşüren ciddi bir rahatsızlıktır. Ancak ilaçsız su diyeti tedavisiyle bu hastalıktan kalıcı olarak kurtulmak mümkündür. Herkes bir gün bu su diyeti tedavisini mutlaka yapacaktır. İlaçsız tedavi mümkündür.